Aa, bu program da ne ilginçmiş ya. Aa, uf karnım. Uf, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Aa, aa! Ne oluyor? Ne oldu hayatım? Aa, çok büyük sancım var. Ne? Sancım mı var? Çabuk ver şu bilgisayarı. Allah'ım, bebek mi doğuyor? Galiba. Aa, uf. Aa. Tamam tamam, sabret. Son bir öpücük. Yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir oyna bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen. Son bir öpücük. Yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir oyna bir boyuna dans etsen. Son bir kez vermezsen. Son bir öpücük. Yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir oyna bir boyuna dans etsen. Aa, çok kötüyüm. Bu kat mıydı? Hayır ya, bu kat değilmiş. Gel hayatım, sakin ol, sakin. Sakin ol hayatım, sakin. Son bir öpücük. Yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir oyna bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen. Aa, çok kötüyüm. Aa, of. Ah, ne oluyor? Hemen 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 hemen. Aa, of. Aha. Lütfen lütfen. Lütfen geçin, lütfen lütfen. Beyefendi, siz lütfen şu tarafa gelin. Aa, ıh. Oh. Oh. Aa. Aa. Evet, bebeğiniz birazdan odanıza gelecek. Siz lütfen eşinizi alın, odanıza geçin. Tamam. Of hayatım ya. Zamanı mıydı?
Aa, of. Gel hayatım. Bak bebeklerimiz burada. Aa, çok tatlılar. Evet, çok tatlılar. Aynen öyle. Sen şimdi burada bekle, ben bebekleri görüp geliyorum. Ay çok tatlılar. Bakayım diğer tarafta var mı? Yokmuş. İyisin değil mi hayatım? Hayır, yaram çok acıyor. Tamam, geçecek o, tamam mı? Geçecek. Ama bir maalesef bir iki saat sonra tekrar doğum yapman gerek. İki çocuğumuz daha olacak çünkü. Ne? Evet hayatım, hep aynı günde doğacaklar. Of, oh, çok canım acıyor. Tamam hayatım, tamam, bekle. Sakin ol. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Evet, ben ee, kişileri çağırmaya gidiyorum. Tamam. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Nasıl bakıyor? King Bey, e, diğer bebekleri de şimdi almamız gerek çünkü bizim bir tane daha hastamız var. Ne? Ama maalesef, maalesef Mine Hanım. Bebeklerim burada mı kalacak? Maalesef King Bey onlara bakmak zorunda. Peki. Görüşürüz hayatım. Görüşürüz bir tanem. Geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor. Gelin bakalım. Lütfen sakin olun, tamam mı? Peki. Aa, o, ıh, aa.
Lavinia Hanım, lütfen siz götürün bu hanımı. Ben geleceğim. Tamam. Gelin bakalım. Zamansızdık ilk başta, sandım hep bir kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat vadisi. Gelin Mila Hanım. Gelin bakalım. Of. Bebeğim iyi mi? Tabii ki getiriyorum hemen. Şu ikisiydi. Bakın buradalar. Ay çok tatlı. Evet, hepsi birbirinden tatlı. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Üçüncü bölümde görüşürüz.